Sağlık Olsun adlı YouTube kanalında tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün yine çok kıymetli bir hekim arkadaşımızla birlikteyiz. Mesleğinde oldukça başarılı, çok özellikli ameliyatlar yapan bir doktor arkadaşla. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doktor Mustafa, uzman doktor Mustafa Kınaş. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, güzel düşünceniz için teşekkür ederim.
Ee, özellikli ameliyatlar yaptığınızı ben e, şahsen biliyorum. E, o yüzden isterseniz böyle birkaç tane nedir mesela bunlardan bahsedebilir misiniz? Hani konumuz aslında menisküs ama e, hani konu açılmışken bu özellikle mesela e, el cerrahisi falan e, yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla, değil mi?
El cerrahisi yapıyoruz, mikro cerrahi yapıyoruz. Hastanemizin donanımları güzel. Öncelikle hastanemize teşekkür ederiz. Çok güzel bir mikroskobumuz var. Güzel bir ameliyathanemiz var, altyapımız var. Ben de bunu desteklemek amaçlı güzel ameliyatlar yapmaya çalışıyoruz. Ee, dizde de güzel ameliyatlar yapıyoruz. Mesela çapraz bağ yapıyoruz. Kapalı menisküs dikişler atabiliyoruz. Hı hı. Altyapımız mümkün. Bu gibi e, nadir yapılan ameliyatları yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi menisküs hep sporcularda olabilen bir şey olarak düşünürüz. Ama aslında bu insanların her yaşında olabilen bir şey sanırım, değil mi?
Şöyle öncelikle bir menisküsten bahsedeyim hı hı. E, Levent Hocam. Ondan sonra sorunuza cevap vermek istiyorum. Menisküs diz eklemini oluşturan iki kemik arasında bulunan kıkırdağımsı elastik bir yapı. Diz için çok önemli fonksiyonları var. E, bu olmazsa olmazlarımızdan. Bu kıkırdağımsı yapı her yaşta görülmekte. Yırtıkları meydana gelmekte. Ama yaşa göre tedavimiz değişmekte. Çocuk yaşlarda daha nadir görülür ama ileriki yaşlarda özellikle dejenerasyon, kireçlenmeye bağlı olarak çok sık görüyoruz.
Yani bunun tedavisi sadece ameliyatla mı yapılabiliyor? Ya da ameliyatla da yapılınca yüzde yüz tedavi edilmiş edilebiliyor mu?
Şöyle, şöyle yırtığın derecesine bağlı aslında bu tedavi protokolümüz. Eğer basit bir yırtıksa ameliyatsız tedavi ediyoruz ama kompleks bir yırtıksa, üçüncü derece dediğimiz bir yırtık varsa bunun tedavisi ameliyattır. Ameliyat dışında tedavimiz mümkün değil.
Nasıl bir şey, nasıl bir işlem yapıyorsunuz ameliyatta, sakıncası yoksa?
Ee, yok yani şöyle, eğer menisküsümüz güzel bir yırtıksa, şuna da değinelim sorunun üzerine gelmişken, eğer yeni bir yırtıksa, taze bir yırtıksa, menisküs daha hasar görmemişse bunları dikme şansımız var. Onarma, hmm. kapalı yöntemlerle menisküsü onarıyoruz. Yalnız eski bir yırtıksa, lif lif olmuşsa menisküs, hı hı. bunları temizliyoruz. Çıkarma işlemi yapıyoruz.
Yırtık yeri alma diyebiliriz kısaca.
Hı hı. Peki e, olmaması için e, var mı önerileriniz? Yani nelere dikkat etmeli insanlar?
Ee, şöyle menisküsü yırtılmaması için hiperfleksiyon dediğimiz çok fazla bükme hareketinden uzak kalmasını istiyoruz hastalarımızın. Bunlar özellikle merdiven inip çıkma, diz burkulması gibi hareketlerle yırtılır. Onun dışında da günlük hayatta kas güçlendirici egzersizlerle bunun yırtılmayı önleyebiliriz. Ağrısı geçmiyorsa hastalarımızın muhakkak bir ortopedi uzmanına gidip öncelikle bir tanı almasını öneriyoruz. Yani hastalarımız genellikle insanlarımız biraz geç başvuruyor sağlık kuruluşlarına. Geçer, ağrım üç gün beş gün sonra geçer gibi inanışlar var. Ee, bu durumda hastamız dizini burktu diyelim. Bir hastaneye başvurup tanısını almasını istiyoruz. Ondan sonraki aşamada onarılacaksa veya ilaçla geçecekse bunun doktorun karar vermesini istiyoruz. Hasta kendi kendine tedavi etmesini çok önermiyoruz. Şimdi çalışan bir sistem diz eklemimiz. Eğer yırtık bir menisküs varsa dizin muhteşem olan kıkırdağına zarar veriyor. O zaman hastalar ileriki yaşlarda diz kireçlenmesi dediğimiz dizimde sıvı azalması var gibi halk arasında bilinen sebepler oluşuyor. Hastanın günlük yaşantısı zora giriyor. Hastaların geçmeyen ağrısı oluyor. Hastalar yürürken dizimde boşluk hissi var, takılma var gibi mekanik sorunlarla çok sık karşılaşıyoruz.
İleriki aşaması nedir acaba?
Daha ileriki aşamada kıkırdak kaybı olduğu zaman bunlar halk arasında yine platin kondu dizime diye tabir ettikleri kıkırdağı tamamen temizleyip yerine yapay kıkırdak dediğimiz diz protezi ameliyatlarına geçiyoruz.
Onun için artık erken tanı ve tedavi önemli diyoruz, değil mi?
Kesinlikle, yani diz protezi biz yapmamaya çalıştığımız bir ameliyattır. Zor bir ameliyattır. Ee, o yüzden önlenebilir bir hastalık olarak düşünüyoruz biz spor cerrahisiyle ilgilenen hekimler olarak. Bu tür durumlarda çok zor olmayan bir ameliyat, teknik bir ameliyat. E, çoğu doktorun günümüzde yaptığı bir ameliyattır. E, gecikmesin ve bir spor cerrahisine uğrasın istiyoruz.
Şimdi hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler verdiniz. Mesleğiniz enteresan bir meslek. Çünkü böyle ben bir işte ortopedi uzmanının ameliyat hazırlığını gördüğümde sanki böyle bir marangoz gibi bir iş yapacak sanıyorum. Çünkü testeresinden tutun da çekicine kadar her şey mevcut, değil mi?
Evet, bizim ameliyatlarımız biraz diğer branşlardan bir tık fazla e, ekstra olarak çekiştir, vidadır, tornavidadır, testeredir, hatta sizin de bahsettiğiniz gibi bu tür aletlerden yardım alıyoruz.
Hı hı.
Bazen hastalarımız ameliyattan sonra hocam ben çekiç sesi duydum ameliyatımda gibi ifadelerde de <laughs> bulunuyorlar. Bunlar gördüğümüz şeyler, kullandığımız aletler.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi biz programımız, yani Sağlık Olsun kanalımızda e, sağlığımızla ilgili konuları belirleyip konuşuyoruz sizin gibi uzman hekimlerle. E, tabii sonra sonrasında ise e, bizi takip eden takipçilerimiz e, yorum yapıyorlar. Yani merak ettikleri, kendi sağlıklarıyla ilgili merak ettikleri e, konularla ilgili soru, sorular yöneltiyorlar. Biz de o soruları e, topluyoruz. Ben bir gazeteci olarak topluyorum. Gene tekrar uzman hekime e, giderek o soruların yanıtlarını tekrar seyircilerimize ulaştırıyorum. Yani bir aracı e, görevi görüyorum. Dolayısıyla e, eğer uygun görürseniz ileriki zamanlarda tekrar başka konularla sizlerle birlikte olacağız.
Öncelikle emeğinize sağlık. Çok güzel bir düşünce. Biz de sorular geldiği sürece dilimizin döndüğü kadar, bilgimiz, tecrübemizin olduğu kadar sizi cevaplamaya hazırız.
Evet, çok teşekkür ederim. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı uzman doktor Mustafa Kınaş'la birlikte olduk. Sağlık Olsun adlı kanalımızda bir sonraki konu ve konukla tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.